Bundan sonra birlik ve beraberlik içinde ve çok dikkat edin buna, birbirine kızmayın. Birbirlerinize karşı kin beslemeyin. Birbirlerine sevin. Bak Allah razı olsun, kolay bir şeydir sevmek. Niye sevmeyeceğim ben size şimdi? Siz birbirinize sevmese kime seveceksiniz? Ama sevmek de Allah'ın yanında çok kıymetlidir. Kıyamet gününde öbür cennet ehli birbirine sevmemişler ama başka amellerle cennet ehli olmuşlar. Ama birbirine sevenler o kadar onların makamları yüksektir. Cennet ehlini birbirine söylüyorlar. Gelin birbirine sevenlerin makamlarına bir bakalım. Geliyorlar şimdi biz nasıl yıldızlara bakıyoruz? Yüksekte. Onlar cennet ehli olup ve birbirine sevenler makamına yıldızlara bakmak gibi yapıyor. Bakıyor. O kadar Allah için birbirimize sevmek Allah'ın yanında o kadar. Sen Allah için bir sevdiğin zaman Allah'ı sevmiş olursun. Dün sohbetimize de dedik ya. Allah için ben buna seviyorum. Namaz kılıyor, zikir yapıyor, İslam hizmetini yapıyor, İslam'a menfaatlidir. Amerika'da bir kişi Rabbime secdeye giderse seveceğim. Rabbime secdeye gidiyor. Rabbimi razı ediyor ya, Rabbim ondan razıdır. Ben de ondan razı olacağım, seveceğim onu. İnnemel müminûne ihveten. Müminler kardeştir. İçin uyanıklı olalım. Bütün arkadaşlarımıza sevelim. Ruhumuz gibi olsun. Bir parça gibi olalım. Bir parça gibi olalım. Bir arkadaşımıza ferah geldi, bir nimet oldu, ben de onunla ferahlandım. Sanki bana gibi oldu o ferah. Bir eziyet geldiği zaman, bir acıma geldiği zaman onun başına ben de acıyacağım onun için. Yardımcı olacağım. Bu şekilde birbirimize yardımcı olacağız inşallah. Teala.